Çok değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yüklediğimiz videoların size anında gelmesi için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimiz Siyer. Bu dersimizde Peygamberliğine kadar Hz. Muhammed konumuza bakacağız. Burada genel olarak Peygamberimiz hakkında bilgilere sahip olacağız. Öncelikle ailesiyle başlayalım. Hepimiz biliyoruz ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bulunan Kureyş kabilesinin Haşimoğulları koluna mensuptur. Soyu Kureyş bin Malik yoluyla Hz. İbrahim'in torunlarından Adnan'a kadar uzanır. Babasının ismi Abdullah'tır. Dedesi Abdülmuttalip'tir. Hatta Abdülmuttalip'in asıl adı Şeybe'dir. Abdülmuttalip gördüğü rüya üzerine Cürhümlülerin kapattığı Zemzem kuyusunun yerini bularak yeniden açmıştır hatta. Büyük dedesi Haşim, ninesi Fatıma binti Amr, annesi Amine binti Vehb'dir. Amcaları vardır. İslam'dan önce vefat edenleri söyleyelim önce. Haris ve Zübeyir amcalarıdır ve İslam'dan önce vefat etmişlerdir. Diğer amcası Ebu Talip, Ebu Leheb, Hamza ve Abbas. Bunlar da amcalarıdır. Ebu Talip ve Ebu Leheb İslam'ı kabul etmemişlerdir. Hamza ve Abbas da İslam'ı kabul etmişlerdir. Hz. Muhammed'in halalarına bakalım. Atike, Beyza, Erva, Berre, Safiye ve Ümeyme halalarıdır. Annesi Amine binti ve Peygamber Efendimizin hepimiz biliyoruz annesi. Amine Kureyş kızları arasında seçkin bir yere sahiptir. Amine ve Abdullah evleniyor. Ancak evlendikten bir süre sonra Abdullah dönüş yolunda Medine'de vefat ediyor. Aynı yıl hatta Mekke'de Kabe'nin yıkılma teşebbüsü olan fil vakası, hepimiz bunu biliyoruz. Bu meydana geliyor. Hatta fil vakasını hatırlarsak Ebrehe gerçekleştirmişti. Peygamber Efendimizin doğumu ve çocukluğuna bakalım. Peygamber Efendimiz 20 Nisan 571 tarihinde Mekke'de Beni Haşim mahallesinde babası Abdullah'tan kalan evde dünyaya gelmiştir. Kaynaklarda onun fil olayının meydana geldiği yıldan 55 gün sonra ve kameri aylardan Rebiül Evvel'in 12. gecesinde doğduğu kaydedilir. Ve kaynaklarda yer alan, tarihçiler tarafından ihtiyatla karşılanan diğer rivayetlere göre Hz. Peygamber'in doğduğu gece Medein'deki Sasani Sarayı'nın 14 burcu yıkılmıştır. Mecusi İranlıların 1000 yıldan beri yanan ateşkeleri sönüvermiştir. Save Gölü'nün suyu çekildi, Sema ve vadisini sel bastı.
Bazı Yahudi alimlerinin de o gece bir yıldızın doğduğunu görünce ahir zaman peygamberinin dünyaya geldiklerini söyledikleri, bazılarının ise artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti, ellerinden kitapta çıktı şeklinde hayıflandıkları nakledilir. Doğum gecesi Kabe içindeki putların yıkıldığı da rivayetler arasındadır. Daha sonra Peygamber Efendimiz'e ismini dedesi Abdülmuttalip gördüğü bir rüya üzerine Muhammed olarak vermiştir. Hazreti Peygamber'in diğer meşhur adı da Ahmet'tir. Süt anneleri Süveybe ve Halime'dir. Süt kardeşleri Hazreti Hamza ve Ebu Seleme'dir. Bu ikisini Süveybe emzirmiştir. Abdullah, Üneyse ve Şeyma Hazreti Halime'nin çocuklarıdır. Peki neden süt anne var? Araplar neden çocuklarını süt anneye veriyorlar? Bunlara bir bakalım. Mekke'nin sıcak havası bebeklerin sağlıklı büyümesine elverişli değildir. Bu sebepten dolayı çocuklarını süt anneye verirler. Çocukları çölün sıcak havasından uzaklaştırıp serin ve sağlıklı havada büyümelerini temin etmek istiyorlar. Ve fasih Arapçayı öğrenmelerini sağlamak için süt anneye veriyorlar. Burada yeni bir başlık açacak olursak Şakk-ı Sadr olayı vardır. Bu nedir? Göğsün yarılması. Bu olayı şöyle anlatalım. Halime'nin anlattığına göre çocuğu Mekke'den getirdikten birkaç ay sonra Muhammed süt kardeşiyle evlerinin arkasında kuzu güderken süt kardeşi koşarak annesinin ve babasının yanına gelir. Beyaz elbiseli iki adamın Muhammed'i tutup yere yatırdıklarını, karnını yardıklarını ve karıştırdıklarını bildirir. Halime ile kocası derhal koşarlar. Çocuğun beti benzi sararmış bir şekilde ve ayakta bulurlar. Ne olup bittiğini sorduklarında Muhammed beyaz elbiseli iki adamın kendisini yere yatırıp karnını yardıklarını ve bir şeyler aradıklarını söyler. Burada şunu söyleyelim. Göğsün yarılma olayı evet vardır ve İnşirah suresiyle irtibatlıdır. Fakat İnşirah suresinde biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi derken şakk-ı sadırdan, göğsün yarılmasından değil, şerhi sadırdan yani göğsün açılmasından bahsedilmektedir. Yani olay maddi bir şey değildir. Tamamen manevi bir operasyondur. Peygamberlik öncesi hayatından ve kişiliğinin temel özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle çok iyi biliyoruz ki Peygamber Efendimiz yetim ve fakir olarak büyümüştür. Eğer zengin birisi olsaydı aslında baktığınız zaman İslam'a davet ettiği zaman insanların onun malından istifade etmek için inandıkları sanılabilirdi. Ümmidir Peygamber Efendimiz, yani güvenilir kaynaklar da bu konuda ittifak etmişlerdir. Peygamber Efendimiz okuma yazma bilmiyor. Yani ümmidir. Ticaretle meşgul olmuştur, çobanlık yapmıştır. Toplum içinde yeri ve çevresine bakalım. Hz. Muhammed Mekke ve Taif'in bilhassa zenginleriyle ünlü ileri gelenlerinden biri değildi.
Ancak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik önceki arkadaşlıkları ve dostlukları ahlakı düzgün, hatırı sayılır kimselerdi. Peygamber Efendimiz güvenilirdir. Bu yüzden hepimiz biliyoruz ki Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin yani demişlerdir. Bu lakabı söylemişlerdir. Ahlakı çok düzgündür. Hz. Muhammed zeki, sakin, kendinden emin, ölçülü ve dengeli tutuma sahip, sözü dinlenir, herkes tarafından sevilen ve takdir edilen, doğruluğundan ve samimiyetinden şüphe edilmeyen bir karaktere sahipti peygamberlik öncesinde de. Bu sebepten dolayı dost, düşman hiç fark etmez. Herkes onun yalan söylemediğini itiraf ederlerdi. Akrabaların hakkını gözetir, ailesiyle ilgilenir, geçimini helal yoldan kazanır, yetimleri korur, muhtaçlara ve zayıf, güçsüzlere yardımlarda bulunur, misafirlere ikram eder, herkesle iyi geçinirdi. Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı bir diğer olay Kâbe hakemliğidir. Aslında bunu hepimiz anlatırız. Deriz ki hani Peygamber Efendimiz Muhammedül Emin'dir, güvenilirdir. Bu yüzden onun fikrine danışılmıştır diye bunu hepimiz aslında anlatırız. Şimdi ne oluyor? Hz. Muhammed 35 yaşındayken yenilenen Kâbe duvarına Hacerül Esved'i yerleştirme işinde Kureyş kabilesine hakemlik yapıyor. Mekke'de sık sık su baskınları oluyor ve seller meydana geliyordu. Kureyş kabileleri toplanarak binayı yenileme kararı alıyorlar. Sonrasında hatta bu, Hz. Muhammed de bu inşaat işinde çalışmış. Amcası Abbas'la birlikte su taşımıştır hatta. Sonrasında Hz. İbrahim tarafından Kabe'nin inşası sırasında tavafın başlangıç noktasını belirlemek amacıyla yerleştirilmiş olan Hacerül Esved'in yerine konulmasını her kabilenin kendisi yapmak istiyor. Bu sebeple kabileler arasında bir anlaşmazlık meydana geliyor. Tam o sırada beklenen yerden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çıka geliyor. Kureyşler hep bir ağızdan bu güvenilir yani emin bir kimsedir diyorlar. Onun vereceği karara razıyız diyorlar. Sonrasında Hz. Muhammed'e anlatıldığında hemen sırtında abasını yani rida çıkararak yere serdi. Hacerül Esved'i yere koydu. Her kabileden bir kişiyi abanın kenarından tutturarak konulacağı yere getirtti. Burada taşı kendi eliyle yerine yerleştirdi. Sonuç olarak Kureyşliler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin problemi çözümünden dolayı son derece tabii ki de memnun oldular. Bu durum aslında kabileler arası savaşa da yol açabilirdi. Ancak savaşa yol açabilecek bir ihtilaf büyümeden ve hiçbir kabilenin gücenmesine fırsat verilmeden halledilmiş oldu.
Peygamber Efendimiz hakkında bilgileri genel olarak maddeler halinde sıralayacak olursak şu şekilde sıralayalım. Peygamber Efendimizin babası zaten vefat etmişti, biliyoruz ki. Annesi de Ebva'da hastalanarak vefat etmiştir. Sonrasında 8 yaşına kadar dedesiyle kalmıştır. Sonrasında dedesi de vefat etmiştir. Dedesi Peygamber Efendimiz'e amcası Ebu Talib'e emanet etmiştir. Ebu Talip de ona çok iyi bakmıştır. Hatta Ebu Talib'in eşi de ona, yani Peygamber Efendimiz'e öz annesi gibi bakmıştır. Peygamber Efendimiz ticaretle uğraşmıştır. Ticaretle uğraşmasının sebebi kumaş ve tahıl ticaretiyle uğraşan Ebu Talib'e yardım etmek ve Mekke'de yaygın olarak ticaretle uğraşılması. Biliyoruz ki Mekke'de ticaret çok çok önemlidir. Daha sonra evliliklerine bakalım. İlk evliliği Hazreti Hatice iledir. Hazreti Muhammed'e Peygamber Efendimiz'e yani Hazreti Hatice evlilik teklifini götürmüştür. Yani Hazreti Hatice evlenmek istemiştir. Hazreti Muhammed Hatice ile evlendiğinde 25 yaşındaydı. Hazreti Hatice ise 40, 46 ve 28 yaşında olduğuna dair rivayetler var. Genellikle 40 yaşında olduğunu kabul ediliyor. Bununla birlikte 28 yaşında olduğunu ileri sürenlerin görüşü biyolojik gerçekler çerçevesinde kuvvet kazanmaktadır. Çünkü Hazreti Hatice'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den 6 tane çocuğu olmuştur. Bu 40 yaşında sonra imkansız olmakla birlikte evlendiklerinden 28 yaşında olması gerçeğiyle bağdaşmakta ve daha makbul görülmektedir. Sonrasında Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi yanına alması meselesi var. 36 yaşındayken amcasının yükünü hafifletmek ve amacıyla o sırada 5 yaşında olan Ali'yi yanına alarak bakımını üstlendi. Ali bundan sonra hicrete kadar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldı. Hz. Muhammed aynı zamanda Ali'nin kardeşi Cafer'i de öteki amcası Abbas'ın yanına vermeyi sağladı. Peki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları kim? Onlara bakalım. Hatice'den ikisi erkek, dördü kız olmak üzere 6 tane çocuğu vardır. Erkek çocuklarının adları Kasım ve Abdullah'tır. Kızlarının adları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Erkek çocukları daha bebek iken vefat etmişlerdir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kızları Rukiye, Zeynep ve Ümmü Gülsüm de babasının sağlığında çeşitli aralıklarla vefat etmişlerdir. Bir tek Fatıma da babasından 6 ay sonra vefat etmişlerdir. Araplarda ilk doğan çocuğa nispetle künye alma ve künye ile anılma adeti olduğundan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de Hatice'den olma ilk oğlu Kasım'a nispetle Ebu Kasım künyesi aldığı bilinmektedir.